Türkiye genelinde mahalli idareler genel seçimleri takvimini hep birlikte yaşıyoruz. Bu bağlamda Çorum ilimizde bu zamana kadar seçimlerin huzur ve güven içerisinde geçmesi için gerekli bütün tedbirleri aldık. Bugün de son bir kez daha ne yapıldığına dair sizleri ve kamuoyunu bilgilendirmeyi arzu ettik. Türkiye genelinde elli iki milyon altı yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz iki seçmen yüz doksan dört bin üç yüz on sandıkta oy kullanacak. Bu sandık rakamına cezaevlerinde kullanılacak oy ve sandıklar henüz dahil edilmemiştir. Onu da bilgilerinize arz edelim. Çorum'da, Alaca'da yirmi beş bin dört yüz yirmi altı seçmen yüz elli altı sandıkta. Bayat'ta on dört bin yedi yüz elli bir seçmen seksen dört sandıkta. Çorum merkezde yüz doksan bir bin altı yüz altmış yedi seçmen yedi yüz yetmiş dört sandıkta. Dikkatinizi çekiyorum, bunlar ilçe toplamları, belediye merkezleri değil. Dodurga'da beş bin iki yüz seksen yedi seçmen yirmi beş sandıkta. İskilip'te yirmi yedi bin altı yüz kırk dokuz seçmen yüz otuz iki sandıkta. Kargı'da on üç bin iki yüz otuz beş seçmen seksen dört sandıkta. Laçin'de dört bin otuz altı seçmen yirmi iki sandıkta. Mecitözü'nde on üç bin iki yüz seksen üç seçmen yetmiş üç sandıkta. Oğuzlar'da altı bin dört yüz otuz bir seçmen otuz sandıkta. Ortaköy'de, e, Oğuzlar'da dört bin dokuz yüz yetmiş üç seçmen yirmi üç sandıkta. Oğuzlar'da altı bin dört yüz otuz bir, e, seçmen otuz sandıkta. Osmancık'ta otuz iki bin dokuz yüz elli bir seçmen yüz elli üç sandıkta. Sungurlu'da otuz sekiz bin dokuz yüz elli dokuz seçmen yüz doksan sekiz sandıkta ve Uğurludağ'da beş bin altı yüz otuz sekiz seçmen otuz iki sandıkta. Ve dolayısıyla Çorum'un toplamında üç yüz seksen yedi bin beş yüz altmış seçmenimiz bin sekiz yüz yedi sandıkta oy kullanacaklar. otuz Mart iki bin on dört mahalli idareler seçimi seçmen ve sandık sayılarına baktığımızda polis bölgesi sandık sayısı merkezde, yani Çorum merkezde, merkez ilçede beş yüz kırk beş. Seçmen sayısı yüz altmış dört bin dokuz yüz seksen dört.
Jandarma bölgesi iki yüz yirmi dokuz sandıkta yirmi altı bin altı yüz seksen üç. Toplam yedi yüz yetmiş dört sandıkta yüz doksan bir bin altı yüz altmış yedi seçmen oy kullanacak merkez ilçede. Polis bölgesi dokuz yüz sekiz sandıkta iki yüz altmış bin yüz kırk beş seçmenimiz. Çorum'un tamamını konuşuyoruz. Jandarma bölgesi sekiz yüz doksan yedi sandıkta yüz yirmi yedi bin iki yüz doksan seçmenimiz. Toplamda bin sekiz yüz beş sandıkta Çorum'da üç yüz seksen yedi bin dört yüz otuz beş seçmenimiz oy kullanacak. Türkiye geneli biraz önce verdiğim ve Y S K sitesinden indirilen listeyle şu anda yaptığımız liste arasında iki üç sayısal fark var. Bu da cezaevlerindeki sandık sayıları ve seçmen sayıları ya Cuma günü itibariyle kayda gireceği için oradan kaynaklanıyor. Ama genel itibariyle listeler birbirlerini teyit ediyor değerli arkadaşlarım. Şu anda genel itibariyle durum bu. Oy verme günü, yani pazar günü sandık alanlarına, ister polis alanında olsun, isterse jandarmanın görev alanında olsun, gidiş yollarına ve geliş yollarında gerekli güvenlik tedbirleri alınmıştır. Hem sandık çevresinde alınmıştır, hem sandık alanında alınmıştır, hem de sandık alanına vatandaşlarımızın gidiş ve geliş güzergahlarında alınmıştır. Okullarımızda, sandıklarımızın bulunduğu yerlerde güvenlik tedbirleri planlanmıştır, alınmıştır. Aynı zamanda güzergahlarda da alınmıştır. Sandıkların konulması, oy pusulalarının oraya sevki ile ilgili ve vatandaşlarımızın bütün güvenliğiyle ilgili tedbirler kırsal köylerimize kadar, Çorum'un tamamına kadar ciddi bir planlama ile alınmıştır. Aynı zamanda valilikte, vali yardımcımızın başkanlığında, Emniyet Müdürlüğü'nde ve Jandarma Komutanlığımızda seçim harekat merkezleri oluşturulmuştur. yirmi dört saat esasına göre seçim harekat merkezleri görev yapacaklardır. Bu harekat merkezleri oy tasnifinin başladığı saat on yediden ta sabahlara kadar yine açık olarak faaliyetine devam edecektir. Ankara'daki İçişleri Bakanlığı'ndaki seçim harekat merkezleriyle irtibatlı olarak görevlerini icra edeceklerdir. Bu konuda da kamuoyunun ve sizlerin bilgileri olsun. İlçeler dahil bütün ilçe seçim kurullarında güvenlik tedbirlerimiz tam olarak alınmıştır. Sadece güvenlik tedbirleriyle yetinilmemiş, elektrik kesintilerine karşı, olabilecek kesintilere karşı da her türlü tedbir alınmıştır. Jeneratör planlamalarına kadar her türlü planlama yapılmıştır. Bu hususta sizlerin ve kamuoyunun herhangi bir şüpheye düşmemeniz gerektiği hususunu bir kez daha yinelemek istiyorum. Yüksek Seçim Kurulu'nun yedi Mart iki bin on dört tarih ve altı yüz yetmiş beş sayılı kararı ile, bunu özellikle dikkatinize arz ediyorum ve kamuoyunun dikkatini arz ediyorum. Oy verme günü olan otuz Mart Pazar günü sabah sıfır altıdan itibaren gece saat yirmi dörde kadar her ne surette olursa olsun alkollü içki satılması, içkili yerlerde ve umumi mahallelerde her çeşit alkollü içki verilmesi ve içilmesi yasaklanmıştır. Malumunuz bu tedbirler hem milletvekili seçimlerinde hem de mahalli idareler seçimlerinde ve hem de referandumlarda kanun gereği uygulanmaktadır. Bu seçimde de sıfır altıdan gece yirmi dörde kadar hiçbir şekilde içki satılması, içilmesi, içirilmesi yasaklanmıştır. Bu konuda kamuoyunu özellikle uyarıyoruz ve bu yasağa uymaları konusunda dikkatlerini bir kez daha çekiyoruz. Başka, bu karara göre oy verme günü ve oy verme süresince bütün umumi eğlence yerleri kapalı olacaktır. Eğlence yeri niteliğini taşıyan lokantalarda yalnızca yemek verilebilecektir. Eğlence yeri ise eğlence icra edilemeyecektir. Ancak kişi ben müessesemi açtım diyorsa sadece müşterilerine yemek verebilecektir. Eğlence, sazlı, sözlü, içkili bir eğlence tertip edilmesi kesinlikle yasaktır. Başka? Yine oy verme günü olan pazar günü sabah altıdan gece saat yirmi dörde kadar emniyet ve asayişi korumakla görevli olanların dışında, yani polis ve jandarmanın dışında ruhsatlı dahi olsa, taşıma ruhsatı dahi bulunsa hiçbir şekil ve surette silah taşınması mümkün değildir. Silahla sandık alanına gelmek, oy verme alanına gelmek mümkün olmadığı gibi sokakta dahi taşıma ruhsatı olsa bile polis ve jandarma dışında hiçbir kimsenin silah taşıması mümkün değildir. Bu husus yasaklanmıştır. Bunu da kamuoyunun ve sizlerin özellikle bilgilerinize arz ediyoruz. Buna köyler de dahil. Evet. Bir de şunu tekraren ifade edelim. Bilginiz var. Y S K'nın bu kararında. Oy verme günü saat on sekize kadar, yani Çorum için konuşursak sabah sekizden on sekize kadar, radyolar ve her türlü yayın organlarından seçim ve seçim sonuçları ile ilgili haber, tahmin ve yorum yapılması yasaklanmıştır.
Biliyorsunuz cumartesi akşamı, yani oy verme gününden bir gün önce akşam on sekiz itibariyle biz siyasi partilere zaten Yüksek Seçim Kurulu duyurmuştur. Emniyet ve jandarma olarak takibini yapacağız. Bütün billboardlar, asılı olan panolar, resimler, afişler, bayraklar hepsi toparlanacaktır ve toplatılacaktır. Burada ilk sorumluluk siyasi partilerin kendilerine aittir. on sekiz itibariyle toplanmış olacaktır. Tasnif işlemi bittikten sonra oy vermeler bitmiş, tasnif yani sayımlar bitmiş, tutanaklar birleştirilmeye başlanmış. Dolayısıyla ilçeler dahil, ilçe belediye meclis üyeleri dahil, belediye başkan adayları dahil, köy muhtarları dahil, genel meclis üyeleri dahil, kazananlar ya da kazanamayanlar belli olmamaya, olmaya başlamışsa, kazananların şımarıklık, taşkınlık yapmamalarını, kendilerine oy vermeyenlere karşı da müsamahakar ve itidalli olmalarını, seçilmenin şımarıklık değil, omuzlara vazife bindirdiği şuuruyla hareket etmeleri gerektiği hususunda kendilerine bir kez daha uyarıyor ve hatırlatıyorum. Seçimler şımarıklık yapma yerleri değildir. Eğer halk sizi tercih ettiyse omuzlarınıza sağ ve sola ciddi bir vazife mükellefiyeti biner. Onun altından nasıl kalkarızın ızdırabını hemen hissederek hiçbir taşkınlığa meydan vermeden tebrikleri kabul etmelerini öneririz. Çorum'da bakın üç gün kaldı seçime. Çorum'da biz üç aydan beri seçim büroları dahil, parti binaları dahil, yapılan yürüyüşler, mitingler, konvoylar dahil çok yakinen takip ediyoruz. Dolayısıyla bu hususu çok yakinen takip ediyoruz. Bu konuda ciddi bir duyum yoktur. Ama ben daha ötesini söylüyorum. Çorum küçük bir yer. iki yüz elli bin, iki yüz otuz yedi bin merkez nüfusu var ama iki yüz elli bin hareketli nüfusla beraber diyelim. Herkes birbirini tanıyor. Burası büyük şehir değil. Herkes birbirini tanıyor. Dolayısıyla provokasyon yapacak, efendim yanlış anlayacak, ortamı oluşturacak hareketlere girilebileceğine tahmin etmiyoruz. Velev ki böyle bir şeye yeltenen olursa önce itibar olarak Çorum'da kendisi kaybeder. Biz Çorumlu hemşehrilerimizin sağduyusuyla, kardeşlik hukukuna olan teslimiyetleriyle, saygısıyla gezi sürecini yönettik. Emniyet ve jandarmamız, valiliğimiz, halkımız, sivil toplumumuz, akilleri yönettik. Hiç cana ve cama Değme oldu mu? Dolayısıyla bakın seçimde de şu, şu ana kadar olmadı. Böyle bir şey olursa kesinlikle imkan ve fırsat vermeyiz. Bir hususu da bu soru vesilesiyle söylüyorum. İyi ki hatırlattınız. Zinhar eğer böyle bir şey vuku bulursa zannetmiyorum. İlk alacağınız doğru bilgi emniyet ve jandarmamız ve biz olacaktır. Kimsenin dedikodusuna şuna buna inanmayın. Bu tür durumlarda yetkili olmayan ağızların yapacağı açıklamalara zinhar inanmayın. En doğru açıklamayı devletin yetkili kurumu olan emniyeti yapar, jandarması yapar, valiliği yapar. Biz kamuoyunu bilgilendiririz. Biz kamuoyundan hiçbir şey saklamıyoruz. Şeffaf ve açık bir yönetim sergiliyoruz. Arkadaşlarımız da şeffaf ve açık bir güvenlik anlayışıyla hizmet ediyorlar. Zinhar öyle bir şeye fırsat vermeyiz. Ama velev ki olursa da en doğru bilgiyi bizden lütfen alın. Jandarma komutanımız, bütün ilçe komutanlarıyla daha evvel ilçe emniyet amirleri ve müdürleri ve ilçe komutanlar ve kaymakamlarla İl Genel Meclis toplantı salonunda bir toplantı yaptık. Şu anda daha biz olay çıkmadan köydeki gerginlikleri yoklayarak muhtar adaylarıyla özel görüşüyoruz. Komutan Bey çağırıyor, ilçe jandarma komutanı çağırıyor, kaymakam Bey çağırıyor. Eğer bir köyde bir sıkıntı varsa adayları çağırıp özel görüşülüyor. Özel dediği şu, gizli bir şey değil. Temkinli olun. Kızgınlık yapmayın. Birbirinize taşkınlık yapmayın. Zaten olay çıkmadan önleyici tedbirleri alıyoruz. Bunun sebebi de bu sene muhtar maaşlarının biraz fazla artmış olması ve muhtar adaylarının artmış olmasından. Ama şunu söyleyeyim, yedi yüz elli iki köyde bu manada üç beş tane hafif gerginlik olan köyden başka köyümüz yok. Onu açıklıkla söyleyeyim. Dolayısıyla orada ciddi bir şey beklemiyoruz. Ama velev ki olursa da köylere kadar zaten güvenlik planlamamızı yapmışız. Oy vermeye gelen yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz varsa ben halkımdan şunu rica ediyorum. Öncelik versinler. Öncelik bu insani bir duygudur. Engelli vatandaşlarımız gelirse, anayasada da müsbet ayrımcılık vardır dediler ama sadece ayrımcılık burada kuyruk meselesidir. Ama bir vatandaşımız gelirse, arabayla engelli bir vatandaşımız gelirse lütfen siz önden buyurun desinler. Onlar yaşlı, hamile, engelli vatandaşlarımıza bir an önce oylarını kullansınlar. Çünkü ayakta duramazlar. Evlerine ya da gitmek istedikleri yere gitsinler. Bu konuda da vatandaşlarımızı duyarlılığa davet ediyorum. Vatandaşlarımız oy verme kabini, yani tercihini kullandığı, evet mührünü bastığı yer, kapalı yere cep telefonlarını sokamayacaklardır. Yüksek Seçim Kurulu'nun evet. almış olduğu karar var. Orada bir resim çekemeyecektir. Cep telefonlarını sokamayacaktır. Bahsettiğiniz konuyla ilgili emniyetimize ve jandarmaya bir siyasi parti tarafından yapılmış bir müracaat var mı şu ana kadar? Yok. Benim de bilgim yok. Dolayısıyla şöyle olacak, böyle olacak diye onun için söylüyorum. Lütfen dedikoduya kanmayın. Bizim yapacağımız, emniyetin ve jandarmanın ve bizim yapacağımız açıklamalarımızı e, bekleyin. Şu ana kadar bu konuda bir siyasi partinin bize yapılmış olan bir müracaatı yok.